Medyada içerik kullanımı nasıl olacak? Ve hani, e, bu dijitalleşmeyle birlikte çok farklı, e, işler hayatımıza giriyor. Bundan önce mesela TikTok içerikleri çok daha farklı değerlendirilirken bundan bir sene önce markalar da tarafından ve ajanslar da tarafından şimdi TikTok, e, eğer Z kuşağı ile bir iş yapacaksan, e, ki belki biraz daha üst kuşaklara da hitap ediyor, olmazsa olmaz bir mecra da haline geliyor. Yani burada, e, bu içeriğin değeri nasıl oluşacak?
Eee, ya şöyle, yani bence çok kafa yorulması gereken konulardan bir tanesi içerikle bizim yaptığımız işin, yani ben tabii işin, e, yaratıcı reklam tarafından bakarak söylüyorum bunu. Eee, e, içerik ve reklamın veya markanın mesajını iletme derdinin nasıl kesiştiği açıkçası çok konuşulması gereken, çok su kaldıracak <laughs> konulardan bir tanesi. Eee, çünkü yani bizim geçmişten beri geldiğimiz alışkanlık şu: Markaların tarafı, marka tarafındaki pazarlama ekiplerinde, reklam ajanslarının da, e, yani biz kitlesel olarak gözlerin, kulakların, e, bir yerde olduğu yere aslında interrupt ederek bir şeyler anlatıyoruz. Yani sonuçta orayı diyoruz ki yani insanların gözü kulağı buradaysa biz oraya dalalım ve hani orada biz kendimize bir on beş saniyede diyelim ki bakın bir de böyle bizim böyle bir ürünümüz var vesaire. Şimdi bu bildiğimiz, yaptığımız şey, bunu en güzel ve iyi kreatif şekilde yapıyoruz ama şu anda dediğimiz gibi o gözlerin kulakların olduğu yerler, e, başka içerik formatlarıyla, başka kullanım şekilleriyle, başka formatlarla inanılmaz bir şekilde zaten disrupt olmuş durumda geçtiğimiz hani son hani beş on sene içerisinde. Şimdi bunu kırabilmek, bunun içerisinde yer alabilmek için sizin sunduğunuz formatları yenilemeniz lazım. O formatlar aslında bildiğimiz, e, bildiğimiz, e, e, reklam filmleri, bildiğimiz, e, işte banner reklamları, bildiğimiz display reklamlardan başka bir şeye dönüşmek zorunda. Zaten şu anda sektörün en büyük zorluğunu çektiği şey o. İçerik de burada devreye giriyor. Yani o içeriğin içerisinde organik olarak yer alabilmek, yani interrupt etmeden organik olarak yer alabilmenin yollarını, formatlarını bulmaya çalışmak. Bu demek değil ki herkes kendi stream dizisini yapsın. Yani hani, e, ben her markanın öyle bir şey yapması <laughs> gerektiğine inanmıyorum ama hani onu da deniyoruz arada. E, doğru ama orada hibrit bazı modeller bulunacak. Yani o içerik dünyasıyla, e, reklam dünyasının doğru işbirliklerini yapması, e, çok kritik. Bu bu arada sadece şey değil. Yani hani biz bazen şey diyoruz, işte her marka kendi o Lego moment'ını bekliyor diye anlattığımız hani, e, e, marka ve ajans tarafında, e, daha çok kafa yorulması, daha çok, e, stratejik bakılması gerekiyor. E, sıkıntı da şu, e, Tunç, benim gördüğüm, bu bahsettiğimiz şeyler, e, hiç kimsenin aklına gelmediği veya vizyonunun yetmediği için değil, riskli.
Kazancı da fazla, riski de fazla.
Hı hı.
Yani, hani, Lego Moment diye, hani, gülüp şey yapıyoruz doğru ama şimdi, hani, Lego Movie bir, eee, marka için bir reklam asset'iyse eğer, eee, harika bir iş. Bakınca ya keşke biz de yapsak diyebilir birçok marka ama içerisinde barındırdığı riski düşündüğünde klasik bir reklama harcadığın para ve investment ve karşılığında alacağın şeyle, eee, öyle bir, eee, uzun format filmi, eee, o standarda üretmek ve o filmin çakılma ihtimali de çok yüksek. Alacağın risk, eee, çok enteresan ve yani içerik ve, eee, reklam işini birleştirmeye, öpüştürmeye çalıştığımızda hep bu risk ve kazanç şeyi insanları korkutmaya başlıyor. Bence marka ve ajans tarafının bunu minimize edecek formülleri veya bu cesareti gösterecek, eee, yollara ihtiyacı var. Eee, onu yapamadığımız zaman hep bir yerde takılı kalıyoruz. Eee, aynı formatları tekrar ediyoruz ve o formatlar gittikçe gerçek kendini gerçeklemesini yeni platformlarda zorlaştırıyor. Yani, hani, bunu, hani, TikTok, YouTube vesaire bir bir sürü platform sayabiliriz ama her platformun kendine ait içerik ihtiyacı var. Yani, eee
Peki burada bir uzmanlaşma gerekmeyecek mi? Eskiden hani baktığın zaman, e, açık hava vardı, dergi gazete vardı, e, işte, e, sinema vardı, radyo vardı, televizyon vardı.
Evet.
Ve bu, bu buralara yaptığımız içerikler de üç aşağı beş yukarı artık standartizasyon olmuştu. Her bir mecranın da kendine özgü uzmanları vardı ama markanın işte müşteri temsilcisi hepsine birlikte bakabiliyordu. İşte belli, e, ekspertizler vardı mecra bazında. İçerik yaratmak için de prodüksiyon firmalarıyla çalışıyorduk. Şimdi bakıyorsun Instagram'ın başka bir dinamiği var.
Evet.
E, Google'ın bambaşka bir dinamiği var. Search Engine'de bir şey yapıyorsan, arama motorları üstünde. İşte TikTok Instagram'a benzese de daha farklı dinamikleri ve daha farklı hedef kitlelerinin olduğu yer ve içeriği de native dediğimiz yani mecranın doğasına uygun bir şekilde uyarlamak gerekiyor. İşte platformlardaki dizi konuları var. Burada yani, e, ajans tarafında da müşteri tarafında da daha farklı, e, deneyim ve tecrübelerin oluşması ve yeni pozisyonların doğması gibi bir, e, ihtiyaç doğuyor mu?
Eee, kesinlikle, eee, tabii ki var. Yani, sonuçta biz şuna alışığız, eee, hani, yaptığımız, ürettiğimiz içeriğin birçok mecraya uyarlanmasına alışığız. Şimdi uyarlanmaya tahammülümüz yok. Her mecranın kendine ait dinamikleri var ve o dinamiklere göre bir şeyin üretilmesi gerekiyor. Yani bir platformda kullandığımız bir şeyi diğerine uyarlamak değil, onun için yeni bir şey yapmamız en doğrusu. Eee, bu tabii ki uzmanlıkları ve o bakışı gerektiriyor. Benim söylediğim biraz daha stratejik seviyede mesela global markaların, eee, bir marka duruşları, bir brand equity tanımladıktan sonra altında bir markanın davranış şekli var. Bununla eşgüdümlü, eee, bir aslında o o markanın temeliyle uyumlu ha eee, Eee, yani ben ona şey diyorum, hiperlikit bir içerik stratejisi geliştirmesi lazım. Yani benim böyle bir içerik stratejim var globalde. Bir marka olarak ben içerik olarak bunları sahipleniyorum ve evet, Instagram'da bu böyle vücuda geliyor, TikTok'ta böyle geliyor, YouTube'da bunu bu şekilde canlandırıyorum ve bunu yapan belki başka uzmanlıklar var. Bunu tek bir yerle yapmayacak ama kendisi o içeriğin nasıl yayılmasına dair, eee, ana bir strateji belirlemesi lazım. Bu şu anda sadece markayı tanımladım ve oradan bunu çıkartalım deyince bir yerde tıkanıyor. Bence o hiperlikit bir içerik stratejisi dediğim şey, eee, biraz daha üzerine kafa patlatılması gereken bir konu.
Şey için söylüyorsun değil mi Cüneyt bunu? Yani tüketicinin kalbi ve beynindekilerin bir bütünü aslında marka dediğin şey. Ee, bunun buradaki en büyük tehlike de bu kopukluk tehlikesi.
Evet.
Yani building block bir etki yaratıyor mu, yaratmıyor mu?
Evet.
O hiperlikit stratejiyle bir yere bağlanıyor mu? Yoksa her biri ayrı bir daldan taktiksel birer vuruş ve böyle snackable içerikler olarak, e,
Aynen.
Evet, adacık adacık kalıyor mu yani?
sönümlenip
Kendi içlerinde bir bütünleşik, bütünleşik bir yapı var mı yoksa adacık adacık izole kalmış yapılar olarak mı kalıyor?
Aynen.
Ee, bir de orada şey de çok önemli tabii ki. Müşteri deneyiminin her platformda o markanın özü neyse e, aynı olması lazım. Yani o aynı şeyleri hissettirebilecek bir şekilde oluyor olması lazım. O işte onu sağlayabiliyor mu?
Yani böyle roller
Aynen ama işte ama işte o mar çok çok pardon İnanç, o marka şeyini tanımladığımız haritalama bizim eski dünyamız için geçerli ve şu andaki var olan dokunuş noktalarını aslında çözüyor. Bizim şu andaki içerik dünyamızdaki haritalamada onu biraz daha genişletmek lazım. Eee, ve genişlettiğimizde ben, eee, o anlamda içeriği nasıl gene aynı şekilde markaya dokunacak ve konuşacak şekilde nasıl genişletebilirim, extend edebilirimin bir haritalamasına ihtiyaç ge-, e, lazım. Şu andaki şey biraz o bizim old school medya ve, e, reklam kafasıyla aslında bir yere kadar bizi ışık tutuyor. Bir yerden sonra tıkanıyor. Ondan sonra da ba-, bakıyoruz ki marka bir yerde öyle, bir yerde böyle davranmaya başlamış. E, bence onu biraz açmak gerekiyor.
belki de yeni bir rol de yaratıyor. Yani görmekte biraz sıkıntı çektiğimiz son dönemde, yani parça parça hepsini çok iyi yapan insanları bulmak, yetenekleri bulmak çok olası, çok mümkün ama architecture gibi bir şey yani o, o design'ın bir haritası, ona bütününe bakan ve bakıp oradan anlamlı bir, bir içerik haritası ya da, e, işte, e, ne diyelim ona, mecralar arasında geçişken bir hikaye yaratabilmek, e, esas büyük maharet de orada olacak sanki parça parça
Evet.
Yani bunu, bunu yapanlar esas farkı yaratacak olanlar olacak.
hepsini çok iyi yapmaktan.
Hem müşteri marka tarafında hem de ajanslar tarafında esasında baktığınız zaman. Yani buradaki e, çünkü e, Yeni araştırmalarda baktığınız zaman Z jenerasyonu deneyimsel olarak mutlu olmadığında marka bağımlılığı çok düşük. yüzde seksen beş oranında marka değiştirebiliyorlar çok hızlı bir şekilde. O yüzden e, ilerinin tüketicileri dediğimiz bu grup, ki şimdi de tüketici bunların çoğu, e, çok daha farklı bir deneyim bekliyorlar. O deneyimde işte biraz seamless, yani hissedilmeyen e, bir deneyim olması lazım ve işte onu da sağlamak için e, farklı anlattığınız gibi bir e, entegre ve geçişken yapıyı kurabilmek çok önemli hale gelecek.